İnşallah bu yılda 25. şampiyonlukta katkı sürmeye devam edecek ve sonunda da şampiyon olup taraftarımızla kutlayacağız. Onun için kaptanımız Muslera'ya gönülden teşekkürler. Formasında yazdığı gibi tam bir efsane o. Bugünkü maça geldiğimizde biliyorsunuz bir artık yarı otomatik offside sistemi var. Kazandığımız bir maçtan sonra konuşuyorum. Bir offside çizgisi çekildi. Orada pası veren Barış Alper Yılmaz. Golü atan Osimhen. Ama offside çizgisi Abdülkerim Bardakçı üstünden çekildi. Neye göre yapıldı bilmiyorum. Ben hakem de değilim, hakem hocası da değilim. Yanlış değerlendiriyor olabilirim. Ama objektif olmak açısından şunu söyleyelim. Eğer Abdülkerim Bardakçı pasif offside'da değil de VAR hakemine göre aktif offside'da ise geçen sene diyorum, geçen Hatay'da yediğimiz gol de böyle değil miydi? Onun için rica ediyoruz artık şu işin bir standardı olsun. Net bir golümüz verilmedi. İşte yabancı VAR geldi, görüyoruz. Geçen maçta da Erman Toroğlu bile penaltı dedi. Hani o bile dedi yani. Yani 12 hakemin 12'si dedi. 12 hakem yorumcusunun. Yabancı hakem onu görmedi herhalde. VAR'daki hakemden bahsediyorum. Yani yabancılar da biraz yabancı kalabiliyor bu işe. Önemli olan yabancı mı Türk mü olduğu değil, hakem mi olduğu, görüp görmediği, nasıl davrandığı. Şimdi hakemden bahsedince, bu arada şunu söyleyeyim. Gerçekten Konyaspor takımına da, hocasına da, oyuncularına da çok teşekkür ediyoruz. Harika bir maç izlettiler bize. Gayet çata çat, dişe diş bir oyun oldu. Ne kadar kuvvetli takım olduklarını gösterdiler. Puan farkı 9'a çıktı. Belki geçen maç 2 puanımız alınmamış olsaydı 11 olacaktı. Bir sezon sonu şampiyon olacağız. 11 puan farklı olacağız. 9'lu olacağız. 8'li olacağız. Fark etmez. Sonuçta biz şampiyon olacağız. Yarın ikinci sıradaki rakibimizin maçı var. Göztepe biliyorsunuz daha evvel bizle çok dişli bir maç oynadı. Çok iyi bir takım. Beşiktaş da çok iyi bir maç oynadı. Avrupa hayalleri var. Diğer takımlar gibi. Yarın da çok iyi bir maç izleyeceğimizden eminim. İnşallah maçın hakemi bizim Fenerbahçe'yi eze eze onların stadında yendiğimiz maçta yaptığı hatayı tekrarlamaz. Hakemin o hatası olmasaydı maç 7'ye 8'e giderdi. Canı sağ olsun. Biz önümüze bakıyoruz.
Sezon sonunda gene Galatasaray şampiyon olacak. Bir sonraki sezona da bu motivasyonla hazırlanacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Var mı soru?
Sayın Başkan, Galatasaray Ajax'ta çok kritik bir Avrupa maçına çıkacak.
Evet.
Bugün yeni transfer Ahmet Kutucu forma şansı buldu ama bu maçta oynayamayacak.
Evet.
Diğer transferler Avrupa için özellikle ne zaman gelecek? Galatasaray taraftarlarına çok merak ediyor.
Şimdi biliyorsunuz bizde Okan Hoca ve Squad ekibinin talepleri doğrultusunda 3 tane Sportif AŞ'de başkan vekilimiz var. Abdullah Kavukçu, İbrahim Hatipoğlu, Maruf Güneş. Onlar ilgileniyorlar. Bilgimin olmadığı bir konuda cevap vermek istemiyorum. Ama mutlaka Galatasaray özellikle Avrupa'yı düşünerek gereken eksik transferlerini tamamlayacak.
Sayın Başkan, taraftarların transferlerin gecikmesinden kaynaklı olarak Sportif AŞ Başkan vekillerine yönelik burada bir çok seslilik eleştirileri var son günlerde. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi demin söyledim ama herhalde tam anlaşılmadı. Bizim bir tane liderimiz var. Kulübümüzün başkanı, Galatasaray Başkanlık'la temsil edilir. Dursun Aydın Özbek. Bundan evvelki iki şampiyonluk da ona yazar. Bugünkü başarı da ona yazar. Ondan sonra Okan hocamız ve squad ekibi var. Onların talepleri doğrultusunda işin tabii finans tarafı da var. Herkes elinden gelen gayreti gösteriyor. Biz yek vücuduz, bir aradayız. Kimse meraklanmasın. Galatasaray bu senede bu ekiple, bu yönetimle, bu hocayla, bu takımla şampiyon olacak. Var mı başka?
Konyaspor'un başkanı bugün Ahmet Kutucu Galatasaray forması giymeseydi kırmızı kart görürdü dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya aynı görüşte değilim ama tabii ki Konyaspor'un başkanı da bir futbol adamı, konusuna hakim biri. Kendi görüşüdür. Kendi görüşü olarak değerlendiriyorum.
Evet Bey.
Başkanım, Dursun Bey'in bir operasyon geçirdiğini biliyoruz.
Evet.
Yakın zamanda da dönecek. Bir açıklama yapmasını da bekliyoruz aslında Bankalar Birliği'ne dair. Bir sermaye artırımı yapıldı, Kemal Buldoza geçilecek. Bu açıklamayla ilgili Dursun Bey'in son durumuyla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Allah'a şükür tahtaya vurayım. Dursun Özbek başkanımız taş gibi. Cuma günü doktorlara rağmen masasındaydı. Keyfi gayet yerinde, morali gayet yerinde. Geçirdiği operasyon da çok ciddi bir operasyon değil ama operasyon operasyondur. Pazartesi masasında biz de onun talimatları doğrultusunda kulübü yönetmeye devam edeceğiz.
Son sorumuz olsun. Başkanım, Okan Hoca yarın Göztepe Fenerbahçe maçını yakından takip edeceğim dedi VAR hakemi için. Aynı soruyu ona da sordum. Art niyet düşünüyor musunuz Galatasaray'a karşı yabancılardan? Siz art niyet olduğunu düşünüyor musunuz?
Şimdi art niyet olup olmadığını bilmek açısından maç sonucunda bir laf söyleyebiliriz. Yani şu an bir şey söylemek mümkün değil. Biz sadece hakemin yabancısı yerlisi olmaz. Performansı iyi olanı kötü olanı olur dedik. İşte geçen maç gördünüz.
Tüm hakem yorumcularının penaltı dediği bir pozisyona yabancı var, yabancı kaldı. Yani Galatasaray'ın 2 puanı gitti. Pek çok takımın 2 puanı, 3 puanı gidiyor. Yani Eyüp Fenerbahçe maçında da bana göre Eyüp'ün 2 puanı gitti. Bilemem ki, ben tarafım. O yüzden bilemem. Onun için sezon sonunda göreceğiz. Bunu yönetecek olan Futbol Federasyonu'dur. Federasyon başkanıyla aynı görüşte olduğum tek bir konu var. Hakem hata yapabilir. Yan hakem hata yapabilir. Ama VAR hakemi yapamaz. VAR hakemi yapıyorsa o hakemi lütfen tekrar maçlara vermesinler. Bugün bizim maçta ve geçen maçta yaptığı pek çok maçta da görüyoruz bunları. En azından başka takımların canı yanmasın. Galatasaray bugün 9 puan farklı önde. 11 puan farklı olabilirdi. Yani illa da bu iş başa baş gidecek diye bir şey yok. Yıllarca Bayern Münih 20-30 puan fark atarak gitti. Yani futbolda hani bazı televizyon yarışma programları var. Bakıyorlar ki denk değiller, ondakini buna koyuyorlar, bundakini ona koyuyorlar da millet eğlensin diye. Bu bir eğlence programı değil. Çok ciddi yatırım yapılan ve yaklaşık 80 milyonun hepsinin göz bebeği olan bir dal. Galatasaray'ın ve diğer takımların Avrupa'da başarılı olmasını istiyorsak artık şu takımları yarıştırmaktan vazgeçip adaletli davranmakta fayda var. Teşekkürler, iyi akşamlar.